Ben bir şeyin farkındalığını Türkiye'ye vermek istiyorum. Türkiye gençleşmelidir, siyaset gençleşmelidir, dünya değişiyor, dünya dönüşüyor. Yani bambaşka bir dünya geliyor ve buraya hazırlıklı olmamız lazım. Buraya yatırım yapmamız lazım. Gündelik kayıkçı kavgasıyla bu nesilleri yetiştiremeyiz. Bakın ben iki çocuk babası bir Türk vatandaşı olarak karşınızda oturuyorum. Benim oğlum küçüğü 2 yaşında. Benim yaşıma geldiğinde yıl 2050 olacak. Ve ben 2050'ye evladıma nasıl bir ülke bırakacağımı şu an kestiremiyorum. O yüzden ben inisiyatif almak istiyorum ve bütün topluma bunu göstermek istiyorum. Ben 10 yıl sonrayı kapkaranlık görüyorum. Kendimi göremiyorum. Türk insanı da böyle. İnsanımız bu şekilde. Dolayısıyla bizim önümüzü aydınlatmamız lazım. Ben bu farkındalık için uğraşıyorum. Yoksa ben şunu biliyorum. Türkiye'de siyaset var ve bu siyasetin gerçekleri var. Ben realist bir adamım. Yarın seçime gittiğimde %7'yi geçemem. Bunun farkındayım. Ama benim için önemli olan o değil. Ben sonraki seçimde belki iktidar olabilirim. Bu başka bir şey. Eğer insanımız farkındalığını alabilirse, ben insanımıza derdimi, davamı düzgün anlatabilirsem